Bir balon gibi şiştikçe şişti yüzü. Öyle ki bir gözü yumruk yemiş gibi kapandı, artık göremez hale geldi. Oysa daha genç ve güzel görünmekti amacı. Bunun için sosyal medyadan ulaştığı bir güzellik merkeziyle anlaşmıştı. İstanbul Bakırköy'de yaşayan 49 yaşındaki kadına sıvı yüz gerdirme işlemi için vitamin enjekte edilecekti ama iddiasına göre zamanı geçmiş dolgu kullanıldı. Yüzü 2 gün içinde tanınmaz hale gelen kadın suç duyurusunda bulundu. Uzmanlar dolgu işlemlerinin mutlaka ehil eller tarafından yapılması gerektiğinin altını çiziyor.
Hastanın ödem tüm yüzünde yaygın bir şekilde görülüyor.
Dolgu yaptırdınız mı hiç?
Yaptırdım. Yani üzücü, talihsiz bir durum. Bu anlamda genelde yani bir doktor, bir hekim tarafından yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Yüzü şişti, bir gözü kapandı. Tek istediği daha genç bir görünümdü. Ancak müdahaleden sonra işte bu hale geldi.
İşlem sonrası gelişen ödemi görülüyor. Sol göz kapağında şişliği var. Alerjik reaksiyona bağlı gelişen ödemler bazen bu kadar olmasa da kalıcı olabiliyor.
Talihsiz kadın yüzüne vitamin enjekte ettirmek için bir güzellik merkezine gitti. Daha iyi, daha güzel bir görünüme sahip olmak için gittiği merkezden dolgu enjeksiyonuyla çıktı. Ancak 2 gün sonra tanınamaz haldeydi.
İstanbul Bakırköy'de yaşayan 49 yaşındaki bir kadın sıvı yüz gerdirme işlemi için sosyal medyadan bulduğu bir güzellik merkezine gitti. İddiaya göre talihsiz kadının yüzüne vitamin enjekte edilecekti ama bunun yerine zamanı geçmiş dolgu kullanıldı.
Daha çok merdiven altı, kaçak ürünlerde, kalitesiz ürünlerde kullanılan malzemelerin kalitesinin düşüklüğüne bağlı alerjik reaksiyonlar ne yazık ki sık gördüğümüz bir bulgu.
Böyle binlerce kadın var dudak estetiğinden, dolgusundan, başka dolgulardan dolayı felç kalanlar, yüzünü yani hiç kullanamayan, mimik kullanamayan kadınlar.
İşlemler sonrası kadının yüzü adeta tanınmayacak hale geldi. Gözleri şişti ve enfeksiyon kaptı. Mağduriyeti giderilemeyen kadın işlemlerin para iadesini isteyince de yanıt alamadı.
Hyaluronik asit dediğimiz bir madde ve bunu eğer damarın içine verirseniz damarı direkt tıkamış oluyorsunuz. Alan beslenemiyor ve buna bağlı nekrozlar gelişebiliyor. Gidiyor damarda kanla beraber akıyor. İlerideki küçük bir damarı tıkıyor. Körlüğe kadar gidebilen ne yazık ki yan etkilere yol açabiliyor.
Talihsiz kadın yaşadıkları sonrası güzellik merkezi ve yetkilileri hakkında Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.
Uzman ellerde yapılması gerekiyor.
Ben özellikle diploması olan bir dermatoloğu tercih ediyorum.